Deva Partisi İl Başkanı Murat Caymaz ile Kadın Politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Tuğba Özcan, Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programına konuk oldu. Türkiye'deki eğitim sistemi ile ilgili açıklamalarda bulunan Deva Partisi İl Başkanı Murat Caymaz, eğitimde çağımızda gerektirdiği gibi teknolojiye ayak uydurulmasının önemine dikkat çekti. Parti çalışmaları kapsamında kadınlara yönelik birçok projelerinin olduğuna değinen Kadın Politikaları Sorumlusu İl Başkan Yardımcısı Tuğba Özcan ise öncelikli amaçlarının fayda sağlamak olduğunu ifade etti. Artık çağımızda internet yoksa yoksunuz ifadelerinde bulunan Deva Partisi Düzce İl Başkanı Murat Caymaz, eğitimde çağın gerektirdiği teknolojiyle birlikte hareket edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Yılda bir kez gerçekleştirilen üniversite sınavlarında değişime gidilmesi gerektiğini belirten Caymaz şöyle konuştu.
Bizler tüm problemleri dinleyerek genel merkezdeki ilgili politika başkanlıklarına raporluyoruz. Şimdi problemlerin yaşayanlar çözümünü de bilir aslında. Yani ne olursa çözüm olacağını kendi bilirler. Bu yüzden sahadan iyi veriler topluyoruz. Tabii. Bunları biz dediğim gibi politika başkanlıklarımıza iletiyoruz. Bunlarla ilgili genel merkezde hummalı bir çalışma yürütülüyor. Özellikle sosyal yardımlardan faydalanan bir kitle var biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar biraz bu endişeyi taşıyorlar. Eğer bir parti değişikliği yaptığımda işte o devletten almış olduğu sosyal yardımların kesileceğiyle ilgili endişeler var. Yani bunu direkt dile getiren kişilerle karşılaştık sokakta. Yani bir değişiklik istiyor. Hani Deva Partisi'nin sempatisi de var.
Ama parayı da kaybetmek istemiyor.
Ama tabii işte ekonomik problemlerinden dolayı böyle bir riske de girmek istemiyor. Halbuki şunu bilmek lazım. Bu ekonomik yani sosyal yardımlar iktidarla çok bağlı değil. Bunlar devletin yapmış olduğu yardımlardır. Her zaman devam edecektir. Önemli olan doğru yardımların doğru insanlara ulaşması sağlamaktır. Yani bugün bu tabii konu biraz değişiyor ama hazır açılmışken
Evet, aslında o. Yok yani hazır birbirinize de soru sorabilirsiniz. Birbirinize müdahale edebilirsiniz. Yani <clears throat> yazılı sözlü sınava girmedik. Benim sorduğum soruya cevap vereceksiniz diye bir kural yok.
tabii şöyle Türkiye'de biliyorsunuz 20 milyon civarında sosyal yardım alan, ekonomik alan bir kitle var, bir nüfus var.
Evet.
Yani çok büyük bir rakam. Ve bu rakam her geçen gün artmakta.
Suriyeliler hariç herhalde. <clears throat> Ya da
Yani o detayı tam bilmiyorum. Suriyeliler dahil değil, onu bilmiyorum.
ama büyük rakam yani.
Ama her geçen gün artan bir nüfusumuz var sosyal yardımlardan faydalanan. Burada tabii bunu yönetmeye çalışan bir iktidar da görüyoruz.
Ya ama he.
Yani biz gidersek bu yardımlar kesilir korkusu da empoze ediliyor açıkçası.
Ya diğer partiler bunu tam olarak anlatamıyor galiba ya. Tamam ben daha fazlasını vereceğim dediğin zaman adam bir alttakine razı oluyor.
Biraz eksik kalınıyor. Şöyle Mehmet Bey, zaten bugüne kadar yani alışılagelmiş bir siyasi anlayış var partilerde. Şimdi bizim partimizde diğer farklı alanlar, farklı partilerde siyaset yapmış arkadaşlar da var.
Farkınız ne?
Bana diyorlar ki ya biz hiç böyle siyasi çalışma yapmadık diyorlar.
Hı.
Nasıl, ne yapıyordunuz? Ya biz parti binasında otururduk. İşte gelen giden olsa çay ikram ederdik. Şudur budur diye böyle durumu anlatır.
Hı. Sizde ne var?
Yani biz olması gerektiği gibi sahada tam pres çalışıyoruz yani.
Anlatın.
Kadınlara yönelik şiddete dikkat çekmek için Kadınlar Günü'nde fidan dikimi gerçekleştirerek farkındalık oluşturduklarının altını çizen kadın politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Tuğba Özcan şöyle konuştu.
Bu toplantıda daha çok aslında orada kadının siyasetteki yeri, ekonomiye katkısı, daha çok nasıl güçlendirilebilir anlamında eğitimler sağlandı. Aynı zamanda bu program canlı olarak da yayınlandı. İnsanlar televizyondan da izleyebildiler ya da sosyal mecra üzerinden izleyebildiler bu programı. Orada Türkiye'nin de belli çeşitli bölgelerinden başarılarını aslında başarısızlıktan nasıl başarıya odaklanıp ve çıkmış olan ilginç kadın öyküleri anlatıldı.
Hı.
Kadınlar kendileri çıkıp anlattılar. Bu çok güzel bir şeydi açıkçası. Beni de çok etkiledi bazı kadınların hayat hikayeleri. Nasıl başarıya ulaştıklarını anlattılar.
Hı hı.
Hiçbir şey aslında kolay olmadığı gibi ama imkansız da değili gördük. Kadınların neler yapabileceklerini, siyasette, eğitimde, ekonomide ne kadar katkı sağlayabileceklerini, aslında önlerinin açıldıktan sonra çok büyük ülke, kendi ülkelerine de çok büyük kazançlar sağlayabileceğini gördük.
Hı.
Bunlarla ilgili de yerelde neler yapmamız gerektiğiyle alakalı, kadınların daha fazla siyasete katılması, söz hakkına sahip olmasıyla alakalı belli başlı programlar görüldü orada. Güzel de geçti, çok da heyecan vericiydi. Herkes çok heyecanlı genel merkeze. O heyecanı zaten oraya gittiğiniz zaman siz de o şeye katılıyorsunuz. Zaten bizim ilimizde de, il yönetimimizdeki arkadaşlar da hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Hepsi gerçekten çok heyecanlı, çok donanımlı insanlar. Hepimiz böyle bir sıfır siyasetçiler olarak herhalde yeni başlangıç yaptığımız için bizi böyle daha böyle bir heyecanlandırıyor sanırım. Güzel de gidiyor.